İlik. Bu ilik.
Tam onu soracaktım. Neyi döküyorsun diye.
Evet, ilik. O yeter.
Şimdi senin kavurmanın özelliği tosunun her yerini kullanıyorsun.
Aynen öyle, dananın.
Değil mi?
Dananın her tarafı var.
Tamam.
Yani yoksa böyle biri pişer biri pişmez. Etin tek olması lazım.
Öyle.
Evet.
Sen anlat bize hikayesini Selçuk.
Tamam, tek olması lazım. Şimdi millet bizim biliyorsun bir sürü kavurmacı arkadaşlarımız çıktı.
Evet.
İşte kemiği atan ben kavurmayı yaptım diyor. Abi. Ama tabii o kavurmayı evinde de yaparsın sen.
Birkaç yerde okudum senin mesajları, yorumları.
Evet.
Diyorlar ki o sağlıksız bir yağ döküyor diyorlar.
Onlar kendilerinin takdiri abi ya. Benim onlara diyecek hiçbir şeyim yok. Sağlıksız bir yağda günde üç bin kişi ziyaret eder mi?
Değil mi?
Sen yedin mi arkadaşına gel buranın kavurması çok güzel der mi?
Oo. Değil mi?
O sağlıksız yağ neymiş bir de onu söylesinler bana.
Değil mi? Hayvansal yağ neresi var?
Hayvansal yağ neyi sağlıksız olur?
Değil mi?
Kuyruk yağından başka hiçbir yağ bulamazsın burada.
Değil mi?
Antrikot ekmeklerini aldık mı? Bu antrikot muydu? Evet.
Geliyor.
Yani sağlıksız. Bak onlar hallederler ya.
Şimdi şuraya geçtik.
Onu da gelip bana sormayın ya.
Şimdi burada dişi olmayan nenenin yeri burası.
Evet abi burası.
Pamuk.
Ya lokum gibi abi. Bunu burada hiç şey yapmayacaksın yani eti. Yani o sağlıksız yağ yazan arkadaşlara da buradan selam olsun.
Hı.
Sağlıklısını onlar kullanan, kullansınlar. Kullandıkları yerden de yesinler. Yani bizim günde üç bin dört bin kişi var. Biz kapatıp gitmek zorunda kalıyoruz saat sekiz buçukta. Yetişemediğimiz için. Yoruluyoruz artık, dayanamıyoruz. Yani tabii yorum olacaktır abi ya. Eleştiri olmazsa bu iş olmaz.
Kaç çeşit et var abi şimdi sende?
Abi bizde antrikot, kontrfile, bonfile, kavurma, ondan sonra cuma sırt. Bunlar hep değişik değişik. Tranç, yumurta.
Hı. Hep senin kavurmacı diye biliyorlar ya.
Tabii bunlar hep tabii sokum. Etin çeşidi çoktur abi. Yani köfte satmam, köfteyi köfteyi satsın.
Köfte yok ama. Değil mi?
O benim işim değil. Köfteyi köfteyi satsın. Hayvanda ne çıkıyor? Onu kullanıyor komple. Yani.
Oo, hem böyle antrikot üzerinde de bir de kavurma da yiyebiliyorlar.
Tabii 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 yani bak. Bu, bu şekilde.
Bunun adı ne oluyor?
Bu şu anda iki yüz gramdan fazladır. Şu elimdeki ekmek. Antrikot kavurma.